Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ümraniye İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Közde, pide, lahmacun ve kebap salonu. Mekanın sahibi Sayın Cengiz Koca ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Cengiz Bey burada hoş bulduk. Burada gerçekten lezzet deyince gerçekten hemen hemen tüm lezzetler bizlerle buluşmuş durumda. Pideden lahmacuna, kebaptan ızgaraya ve diğer istediğimiz dönerimize, İskenderimize, yani sınır tanımıyoruz.
Döner, İskender.
Adımızdan da anlaşıldığı gibi pide, lahmacunun ve kebabın tüm çeşitleri bu merkezde bulunuyor.
Doğrudur.
Kaç yılında kurulduk?
7 yıl oldu.
7 yıldır burası bizlerle.
Daha aşağıdayız. Yani aynı cadde üzerinde daha ufak bir mekanımız vardı. Bir yılı geçti yaklaşık.
Bu güzel mekana taşındık.
Evet.
Hayırlı olsun diyoruz ve hemen soruyoruz tabii ki daha da büyüdük dediniz.
Teşekkür ederiz.
Ben de soruyorum tabii. Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Gerektiğinde yaklaşık 100 kişiye falan ulaşır. Ama biz şimdi mekan daha rahat, ferah olsun diye 60-70 kişi.
Ve şu an bu hizmeti veriyoruz.
Evet.
Burada çalışan emekçilerimiz var, sevgili aşçılarımıza, çalışan sevgili kardeşlerimize de buradan teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Ben
Çünkü bu iş gerçekten bir ekip işi, ekip olmadan <clears throat> asla diyoruz.
kesinlikle.
Kaç kişilik bir kadro?
Kesinlikle. Şu an toplam 10-12 kişi falan civarındayız.
Hizmet veriyoruz.
Evet. Yani aileden de 3-4 kişi katkı olunca 10-12 kişiyi buluruz.
Hemen sorum geliyor. O değil mi? 12 kişiyi buluyoruz.
Evet.
Peki efendim burası kaçta kaç arası veriyor bu hizmetini?
Şimdi sabah saat 8'de açılıyor. Akşam saat 2'ye kadar sürebilir ama biz saat 11.30-12'de bitiriyoruz.
Burada
Fırınımız saat 11'e çeyrek kalaya kadar açık.
açık akşam.
Izgara 11.30-12'ye kadar devam ediyor.
Yani neredeyse 12 saati aşkın süredir bizlerlesiniz.
Evet.
Allah sıhhat, afiyet versin diyoruz. Burada tekrardan sabah başlayan menüye dönmek istiyorum.
Bir mukabil.
Gerçekten bir sımsıcacık çorbayla başlıyoruz. Anne eli değmiş gibi değil.
Doğru.
Gerçekten anne eli değmiş çorba. Emine Hanım'a da buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, ellerine sağlık.
Sabahın erken saatlerine başlayan çorba servisi gecenin ilerleyen saatlerine kadar hep bizlerle, değil mi? Sabit o çorba.
Tabii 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 öyle.
Onun yanında gene ızgaralarımız, lahmacunumuz ve pidemiz bizlerle buluşuyor.
Izgaralarımız, pidemiz, kebap çeşitlerimiz, evet.
Tabii ben hemen gene de şey yapmak istiyorum. Çeşitler çok güzel, ustalar çok iyi. Ama tabii ki burada kullanılan malzeme de çok önemli.
Mutlaka
Bununla bizzat siz ilgileniyorsunuz biliyorum.
öyle.
Nerelerden temin ediyorsunuz?
Şimdi yani sebze tarzı şeyleri direkt halden kardeşim evet alıyor.
Birinci elden.
Etlerimiz de Balıkesir. Ama tabii biz bir firmadan alıyoruz, büyük bir firmadan alıyoruz. Balıkesir etleri, evet.
Anlaşmalı bir firmamız var.
Ya ben bizzat gidip soğuk hava depolarını, kesim yerlerini geziyorum. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Yani şöyle düşünün, kesinlikle öyle.
Hijyen çok önemli diyorsunuz.
Çünkü eğer kendi dükkanımıza dahi soğuk hava deposu bile koymadık ki her gün yapalım. Yani kendimizi şeye hazırlamayalım. Nasıl soğuk hava deposu var, oraya atarız, birkaç gün kullanırız değil.
Her gün taze taze.
Her gün ben kasaptan sipariş veririm. Her gün tazedir. Her gün tazedir. Bazen şeydir, ben ustalarıma söylerim. Hani bir çocuğa ne kadar özen gösteriyorsunuz. Benim oğlum böbrek nakli olmuştu zamanında. Ona nasıl ihtimam gösteriyorsunuz?
Geçmiş olsun.
Müşteri de o ihtimamı gösterin diye. Ben gelir bakarım. Şimdi kıyma işte rengi değişmiş. Onu hemen diyorum atın. Ya ama var, çöpe atın. Sorun değil. O bizim kaybımız değildir. O bizim kazancımızdır yani. Benim bakış açım o.
Kesinlikle katılıyorum. Yavruma yedirmediğim hiçbir şeyi sofrada bulundurmamı anlıyorum ben burada.
Kesinlikle hayır, hayır.
Bunun için de sonsuz teşekkürler ediyoruz size.
Rica ederim.
Bize o anne baba hassasiyetiyle bir hizmet sunduğunuz için. Peki efendim, burada bu doğrultuda hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum. Hedeflere gelmeden önce son sorum olacak. Bir de şunu istiyorum sizden. Buraya gelen sevgili konuklara diyorsunuz ki eğer siz bize gelemezseniz hiç sorun değil.
Tabii.
Bizler size hizmet ederiz. Ve bir de paket servisimiz var bu amaçla.
Mutlaka. Var efendim.
Kaçta kaç arasında bu hizmet?
O hizmet gündüz 11, akşam işte 24 dediğimiz 12, 12-13 saat.
Gene aynı şekilde açık olduğumuz süre boyunca aynı tazelikte sevgili konuklarla buluşuyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tekrar tekrar sonsuz teşekkürler olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Peki efendim, gelelim hedeflere. Burada hedefler büyük. Bu kalitenin uzun yıllar bizlerle olmasını dileyerek soruyoruz. Hedefler neler?
Şimdi hedefler şöyle. <clears throat> Bazen sizler sadece hani vesile olursunuz. Hedef şu. Burada daha fazla insanın rızıklanması, yani
İstihdam sağlamak öncelikle galiba sevgili arkadaşlara.
tabii yani şey değil. Tabii sadece Cengiz'in ekmek teknesi değil. Daha başka kişilerin de ekmek teknesi olsun. İsim, statü farkı olur sadece, başka bir şey değil. Onun dışında hepimiz zaten eşit pozisyon. Herkes emekçidir. Biz zaten şeyden, yani ben 76'dan beri turizm sektöründeyim.
Kesinlikle. Allah razı olsun.
O günden bugüne sürekli hala yani siz gelmeden önce önlüğü falan çıkardım, bonemi çıkardım, önlüğümü çıkardım.
Hizmet sektöründeyiz değil mi? Hep birlikte aynen.
Yani öyle hizmet. İyi hizmet.
Mutlaka karşılığı gelir. Yani ben ona inanıyorum. Siz kaliteli ürün sunduğunuz sürece, insan ilişkileriniz iyi olduğu sürece, kendinizi iyi anlatabildiğiniz sürece, insanlara da bunu sunduğunuz takdirde zaten gerisi
Kaçınılmaz olarak bizlerle buluşuyor galiba.
öyle yani. Ben şuna inanıyorum artık, çünkü İstanbul'da Anadolu'nun her yöresinden gelen insanlar artık yeme sanatını iyi biliyorlar. Onlar zaten bir şekilde gelip buluyorlar yani sıkıntı değil.
O zaman biz de ne diyelim? İnşallah bu muhteşem lezzet kalitesiyle birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyelim.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık tekrar.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ümraniye İstanbul'dan bu muhteşem lezzet durağından, közde, pide, lahmacun ve kebap salonundan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz. Tüm İstanbulluları ve yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu güzel mekana bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.